Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squeak'in yeni gelen iki tane yıldız gücüsüne bakacağız. Bunların nasıl olduğunu e, şimdi sizlerle birlikte bakalım. İlk yıldız gücüsü zincirleme reaksiyon. Yapışkan bomba patlamasının menzilinde bulunan her rakip bombanın hasarını yüzde on arttırır. Arkadaşlar ben bu yıldız gücü hakkında şöyle düşünüyorum. Yani bu yıldız gücü takım oyunlarında oynanabilir. Savaş topu, sıcak bölge, kuşatma, kuşatmada, kuşa, kuşatmada en çok işe yarar. Çünkü e, ro, kuşatma robotunuzu attığınız zaman zaten e, her bir e, kuşatmaya vurduğunuz zaman etrafındaki rakipleri de hasar verip yüzde on daha da fazla hasar verip onların ölmesini sağlayabilirsiniz. Kuşatma için gerçekten çok iyi. Bir de diğer yıldız gücü. Squeak'ın süper saldırısındaki küçük yapışkan bombalar rakipleri dört saniyeliğine yavaşlatır. Bu da gerçekten çok iyi. Şimdi gelin bu iki, bu iki yıldız gücünü de deneyelim. Dostluk Savaşı'nda. Evet. Dostluk Savaşı'na girip geliyorum. Evet arkadaşlar, Dostluk Savaşı'na girdim. Şimdi ilk önce ikinci yıldız gücünü deneyeceğiz. Arkadaşlar bu arada Squeak hala oyuna gelmedi. Bunu bilmenizi isterim. Hala Squeak oyunda değil. Zaten e, biliyorsunuzdur ama ben yine de söylemek istedim. Evet arkadaşlar, e, önceki bölümde, önceki Squeak'ı tanıttığımda menzilinin pek de fazla uzamadığını fark ettim. Video tekrarını izlediğim zaman. E, ama şimdi onu düzelttiler. Gördüğünüz gibi bayağı bir uzağa atıyor. Güzel. üç vuruşta ultisini doldurabiliyor. Bu çok iyi. Arkadaşlar Squeak'ı sevdiniz mi, sevmediniz mi? Lütfen bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Güzel. Onu da bir tane daha vurduk. Şimdi artık ultisini deneyebiliriz. Böyle. Çok iyi. Yavaşlamadı. Yavaşlamadı arkadaşlar. Ultisiyle birlikte öldürdüm. Neyse, sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Şöyle şu, şöyle şunları da alalım. Orada bir pem var. O pemi istersek alabiliriz. O. Dikkatli alalım.
Ultimi çok yanlış attım. Neyse sıkıntı. Evet arkadaşlar, bari taretinde görün. Gördüğünüz gibi tareti yavaşladı. Bu iyi. En azından bunu gördünüz. Bir de e, gerçek karakterlerde deneyelim. Kim var? sekiz bit. Güzel, onu vurduk. Şimdi böyle atalım. Değmedi. Sıkıntı yok. Neyse zaten siz taretinde gördünüz. Taretinde görmeniz de yeterli. Şimdi arkadaşlar bunu savaş topunda deneyelim. Onlardan sadece iki kişiyi tek bırakacağım. Şimdi bunu seçeceğiz. yüzde on daha da fazla vuruyor arkadaşlar. Şimdi bakalım hemen. Güzel. İkisinin yan yana gelmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüzde on daha da fazla vuruyor. Ya da ben mi size yanlış anlattım? Pek de emin değilim. Hemen. Aa, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi az, az önce bin dört yüz vururken şimdi ise bin altı yüz vurdu. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Evet, hemen yeniden böyle bir yapalım. Evet arkadaşlar, artık bunu gördünüz. Tamam. Ee, çok iyi oldu. Son anda size gösterdim. Bir de e, arkadaşlar size bir şey daha söylemem gerekiyor. Squeak'ın menzili e, Bibi'nin balonunun menziliyle, yani Bibi'nin balonunun menzili bir, Squeak'ın aksesuarının menzili iki. Bunlar oyundaki en uzun menziller oluyor. Ee, şimdi birazcık da sizinle birlikte oyun oynayalım. Adı işgali. Normalde böyle burada şeyle gider ama ben Leon'la oynamak istiyorum. Ve zaten Leon çok güçlü. Nerf getirmişlerdi ama bir ara. Biliyorsunuz ki. Ama hala çok güçlü. Şöyle. Güzel.
Kaçma. Galiba ultisinin dolmasını bekliyor. Doğru. Ve öldüm. Neyse, sıkıntı yok. Bir yerde Mortis savaş topu oynayalım. O güneşli güneşli futbol çok iyi. Tam da Mortis'e göre. Çok iyi. Karşımızda seviye bir Mortis var. Evet, hemen şöyle dolsun. Sarmal yılanımız. Oh, hayır. Hepsi benim hatam. Ama şimdi onu alıp güzel, bayağı iyi. Hayır. Hayır ya. Evet arkadaşlar, Squeak'ın böyle buradan ne kadar güçlü olduğunu anlayabiliriz. Hop. Hemen şöyle yapalım. Ve attım. Çok iyiyim. Daha doğrusu hepimiz iyiyiz. Zaten Mortis güçlü bir karakterdi aynı zamanda. Hop. Hayır, hayır, bizim Mortis ne yapıyor? Bizim Mortis ne Onların Mortis ne yapıyor? Güzel. Çok iyisin. Öldüm. Aa, ölmedim. Şanslıyım. Evet, hemen şöyle. Güzel. Üçünü de ben aldım. Trick shot atmaya çalıştım. Ama beceremedim. Ah be, demek ki o Squeak. Evet arkadaşlar, az önce yaşanan aksaklıktan dolayı hepinizden özür diliyorum. Şimdi yeniden deneyeceğiz. Yani yeniden oynayacağız. Karşımızda üç tane Mortis mi olur? Yani bu çok şanssızlıktır yani. <laughs> Arkadaşlar aynı anda hareket ediyorlar ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. üç tane Mortis videoda denk mi gelir ya? Tamam, bizim Tara var. Ben bir daha taklit etmeyeceğim hiç kimsenin sesini. Güzel.
Şöyle. Trick shot. Olmadı. Çok iyi. Ver bana. O topu benim almam lazım. Neyse. Sıkıntı yok. Şimdi birazcık daha oynayalım. Mortis çok iyi bir karakter. Önceki videomda, önceki videomda da demiştim. Şimdi hemen sarmal yılanımın doğması lazım. Lakin benim de ölmemem lazım. Ve öldüm. Hem de Dynamike'a. Güzel. Şimdi o Mike benimdir. Az önce beni öldürmenin intikamı şimdi alındı. Güzel. Oh. Ölüyordum. Yine trickshot attın. Oh. Hepsi benim hatam. Neyse şimdi düzeltirim onu. Evet. Bizim Mortis öldü. Hayır. Son anda oraya aksesuarını koydu. Eskiden <laughs> Gale bizi uçuruyordu ve çok kötü oluyordu. Onların Dynamike'ı gerçekten iyi oynadı bu sefer. Yenildik. Tamam arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Ee, sizlerle daha sonra görüşmek üzere. Hadi bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.